Alo, Eşref neredesin bre?
Vallahi ben şu an evimde çayımı içiyorum.
Gene mi çay içiyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Dinime bir kahvaltı hazırlayayım. Parmaklarını yersin.
Eminim güzeldir.
Güzel mi? Kahvaltı da mı yapmıyorsun artık?
Uzun zaman önce bıraktım.
Bire sen Antakya köftesini beş ekmekli yiyen adamsın. Sen kahvaltıda kırıkhan ciğeri yiyen adamsın.
Yolda konuşuruz.
Küflü çökeleğinden katıklısına. Yok yok.
Ekmek var mı?
Olmaz mı? Hem de tırnaklı pide en kralından. İstersen üstüne küncüyle Eşref bile yazarız.
Simit var mı?
Lan dünyanın parasını kazanıyorsun, simitten kahvaltı yapıyorsun. Ey ki Antekeliyim, ey ki fakirim.
Ben varsayımlar üzerine konuşmam bilirsin.
E ne diyorsun şimdi, gelecek mi yani?
Geliyorum. Bir söz verdim. Şerefli bir insan olarak o sözü tutacağım.
Bir de bak hele, serin yoldan geçerken Hris'i dövüyorlardı. Bir tabak al sana zahmet.
Ekstra yüzümü güldürdü.
E haydi o zaman çıkıyorlar, bekliyorum.
Neredesin? Konum at bana.
Dağ Mahallesi.
Biri hala duruyor, ne dağ mahallesi. Adam önce Antakya'yı bir bulsun. Geri kaçırıcın gene.
Ben gitsem daha iyi olacak.
Oradan da Hızır'ın yerine geçeriz. Bir tepsiye et basarız. Şu güzelliğe baksana ya.
En sevdiğim...
Özel Antakya lahmacunu ha. Her yerde bulamazsın. Baklacı Bekir'in yerinden de bakla dövdürebiliriz. Bak ustamız on numara bakla dövüyor.
Bugün patron sensin.
Nedim Usta'nın yerinden can dostun elinden humus açtırabiliriz.
Tamam lan.
Oradan da köprü başına inerek bir künefe yedik mi? Bol akitli bir künefe. Abo!
İki elim kanda olsa da gideceğim lan.
Bak gelmezsen vallahi Kadir'i çağırırım ha. Hepsini Kadir'e verim, yetimlere de götürmez hepsini kendiye.
Kardeşlik lan biz seninle. Birbirimiz için canımızı verirdik lan.
Lan şaka yapıyorum. Niye çağırayım o deli Kadir'i?
Tamam lan. Tamam. Tamam gidiyorum.
Alo kapatma bak. Müşebbek tatlısı da var ha. Seversin. Irz düşmanı.
Kapat, kapat.
Bu kız kim? Bu kız kim?
Yengeniz.
Seveceksen eğer Hataylı sev.
Bu arada çok parası olan benim belki ama zengin olan sensin.
Ya he he. Ondan Şahin'e biniyorum zaten. Sofrayı koyuyorum. Acele yetiş.
Neredesin?
Antakya'dayım. Uzun çarşının girişindeyim hemen.
Ulan var ya adamsınız lan. Adamsınız. Atla.
Şu Hatay dedikleri, künefe yedikleri. Şu Hatay dedikleri, künefe yedikleri. Ne de güzel seviyor kızları erkekleri, ille de Hataylı olsun, Antakyalı olsun. Ne de güzel seviyor kızları erkekleri, ille de Hataylı olsun, Antakyalı olsun.